Selamun aleyküm arkadaşlar. Can Yavaş YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün uzun zaman sonra iki, iki tane kuzu göbeği videosu atmıştık. Ve artık bir bahçelerimizi gösterelim. Ektik o kadar videolarımızı gördünüz. Dedem önce hiç elleyemedik bahçede, öyle kaldı. Otlandı. Şimdi zaten birazdan size göstereceğim son hallerini. Bir, en son işte video çekememiştim. Pırasa ekmiştim. Bunlar sadece otsuz, o kadar. Bunlar da tohumlara da elimize kalmasın diye sepeledim. Öyle yani. Birazdan şimdi bahçemizin son halini size göstereceğiz. Evet arkadaşlar, burada pırasalarımız var, şöyle gördüğünüz gibi. Çok küçük. Geç çıktılar bunlar. Zaten geç atıvermiştik tohumunu, öylesine sepeledik. Islanmış tohumları. Biz de atınca bu şekilde çıktılar. Burada ek, videoda ektiğimiz e, terelerimiz vardı. Onlar da bir türlü büyümedi. Böyle kaldılar. Biraz sık ama normalde yine büyümesi lazım. Öbür terelerimiz büyüdü. Burası büyümedi, böyle kaldı. Burada marul ekmiştik. Marullar da doğru düzgün olmadı. Böyle tek tük tek tük çıktı. Biraz da bızağlarımız oldu zaten. E, videoda çekemediğim için o zaman haberiniz yoktur. İki tane bızağımız oldu. Onlar buraya bir çıktılar zaten. Savaş alanı yapıyorlar ortalığı. Şöyle gidelim. Burada baklamız vardı biliyorsunuz. En son zaten videoda herhalde o da herhalde. Bu şekilde ektiğimiz. Videoda ekmiştik, burayı çapalamıştık. Ondan sonra tırmıklamıştık. Güzelce toprağını ayıkladık ve ekmiştik. En son baklalarımız bu boyutlarda. Şöyle görüyorsunuz. Bahçemiz artık bayağı canlandı, yeşerdi. Evet, göstereyim. Burada asmalarımız falan böyle otun içinde kaldılar. Onlar da ancak patlıyorlar. Bunları da videoda çekmiştim. Hep beraber e, bastırmıştık tohum şey olarak, çubuk olarak. Böyle karanfillerimiz falan vardı. Bahçemiz bu şekilde. Burada böyle ya, saksı, yalaklarda küçük e, bidonlarda böyle kayısı, kayısı şeyleri bunlar. Bunlar dedem çok severdi. Ce, mutlaka hep böyle cebinde çekirdek tutardı yani. Yediği her çekirdeği ekerdi toprağa. Bunlar onlardan kalan artık son hatıra bize. Şöyle gördüğünüz gibi. Onları ekti buraya ve bu şekilde patladılar hepsi. Çok severdi mutlaka yani çekirdekleri, çekirdeksiz gezmezdi yani ceplerinde hep çekirdek vardı. Şöyle. Sabahtan yağmur yağdı da anca daha güneş açtı. Şöyle göstereyim. Burası bezelyemiz. Otun içinde kaldığı için bezelye fazla belli olmuyor. Çapalayalım dedik. Az bir şey yaptık ama fazla ellemedik. Şu şekilde ottan dolayı gözükmüyorlar bezelyelerimiz fazla. Yakından bir göstereyim şöyle.
Görüyorsunuz. Bu otlar ayıklanacak, çapalanacak. Normalde çapası, ikinci çapası bile olacaktı yani bunların. Ama bu elimiz değmedi bir türlü. Burası ıspanaklarımız. Burası da biraz böyle gır toprak geldiği için sarı sarı oldular. Otun içinde onlar da aynı şekilde boğuldu. Papatyanın içinde kaldılar. Burası pancardı. Pancarı otunu bir ara ayıkladım ben az bir şey. Ama ısırganlar, başka otlar tekrar çıktı. Bu şekilde pancarlarımız bayağı büyüdüler. Dün birkaç tanesini böyle aşıladım başka yere. Ufak ufak topları oluşmuş galiba pancar kısımları. Burası ıspanağımız. Tabi ıspanak pek, ıspanak pek gözükmüyor içinde. Şu şekilde gördüğünüz gibi.
Var annem içinde de şöyle.
Yani çok tabi ıspanak de e, ot boğduğu için böyle
Hı hı, ıspanak çok içinde ama böyle ot boğdu. Elimiz varıp da bir türlü yapamadık.
yani bunlar ıspanak yani ama ot boğduğu için
Tek tek ayıklıyorduk biz bunları. Yapamadık.
tabi ısırganlar falan böyle sadece yiyeceğimiz kadarını ısırgan tutuyorduk. Geri kalanları ayıklıyorduk. Bu şekilde buralar böyle e, ıspanak, tere. Bir burayı şu şekilde göstereyim. Hafiften buradan tabi e, yani bir yandan da tüketiyoruz tabi ıspanaklarımızı hafiften az az yiyoruz yani. Bazı insanlara da böyle dağıtıyoruz. İsteyen olsa gelin koparın diyoruz buradan. Çünkü az on liralık bir tohum aldım. Çok küçük pakette ama yani çok çok ıspanak çıktı. Gerçekten maşallah çok bereketli oldu. Daha biz bak şu kadarını anca yedik yani şu ıspanağın şöyle gördüğünüz gibi. Çok güzel terelerimiz oldu. Terelerimiz bak şu şekilde. Bunlar tere, şu çiçeğe kalkanlar mesela bak. Bunlar terelerimiz çiçeğe kalktı artık. Ispanaklarımız böyle tam böyle koca koca bazıları bazıları küçük küçük. Bu ot çok boğdu onları. Ama baya güzel bir bahçemiz şu an. Yani ama ot tabi problem. İlaçsız, gübresiz. Sadece hayvan gübresi. O da zaten burada daha önce de bizim hayvan gübremiz vardı. Ben onu burayı set çekerek düzelttim ve bu şekilde oldu. Hatta bak annem burada hemen e, terelerimizden yoğurdular. Boyları bile uzun uzun görüyorsunuz şu şekilde. Normalde kısa boylu olur. Dalları kısa kısa olur hemen ama çok tabi uzamışlar. Çok güzel kokuyor gerçekten. Şu an bile kokusu yayıldı hemen kopar ellediğimiz gibi. İnşallah bir gün e, videosunu da çekerim bunların da. Şöyle toplarken size de. De biraz otlarını ayıklasam çok iyi olacak da. Bir yandan otunu ayıklıyoruz, bir yandan ıspanağı koparıyoruz. Artık o zaman yavaş yavaş ayıklarız. Burada baklalarımız var. Şöyle yavaş yavaş gidelim. Bu baklalarımızı şimdi göstereceğim size. Onları hatırlıyorsanız videomda aşılamıştık. Şurada gördüğünüz şu baklalar şöyle. Aşılı, aşı diyor. Bunlar şimdi çiçeklerde şu şekilde.
Hepsi çiçek üstü. Bunlar normal ekim baklası, baklası böyle ektiğimiz. Bunlar da hepsi çiçekte. Şurada hatta küçük küçük baklalar galiba bu eski geçen sene tohumundan kalma. Kalmış bu şekilde çıkmış. Bu şekilde görüyorsunuz. Bu da bakla artık küçücük oluşmuş ilk baklası. Bu şekilde çok güzel çiçeği oluyor görüntü olarak. Bu da gelincik otlarımız var, böyle gelincik çiçeği otlarımız. Bu sene çok çıktı bahçemizde. Kavurması çok güzel oluyor böyle. Burada soğanlarımız var. Bu şekilde komple zeytin dibine kadar soğanlarımız. Bunlar da aynı şekilde bu şekilde hiç elleyemedik, hiç çapalamadık. Çapası hiç yapılmadı. Bundan dolayı küçük kaldılar. Çünkü çapası yapılsa biraz daha baş olarak büyüyor. Bir de yaprak olarak da büyüyordu. Hiç elleyemedik biz bu sene onları. Bu şekilde kaldı. Bu da dudumuz vardı hatırlıyorsanız. Küçücük. Yavaş yavaş canlandı, o da yeşerdi. Çok güzel kırmızı dut bu. Böyle çok lezzetli oluyor. Geçen sene az bir şey döktü birkaç tane. Şöyle gidelim sonuna kadar. Soğanlarımızın. Biraz daha ileridekiler daha geniş. Çünkü e, pay pay ekmiştik biz bunları, böyle birkaç hafta arayla ektik. Şöyle göstereyim mesela. Şuralar biraz daha yeşil. Biraz da sık buralar, sık ekmişiz. Ama daha tabii büyüdüler. E, daha erken ektiğimiz için. İlk soğanlar videosu bu. Soğan videosu çektiğimdeki. Şimdiki halleri şu şekilde yani. İçleri ot içinde çapalanmadığı için. Burada sarımsaklarımız var bu şekilde. Sarımsaklarımızın şurasını biraz çapaladık şöyle az bir şey. Ondan sonra fazla elleyemedik onları da aynı şekilde. Otlar boğdu. Şöyle dere sesi buraya kadar geliyor. Çok güzel yağmur yağdı bu arada. Orman içinde. Yavaş yavaş yukarı çıkalım. Artık payamlar da e, şey oldu, çiçeğini açtı. Çağla'ya döndü artık bizim burada da. Hepinizin Ramazan'ı e, mübarek olsun. Şu güzel Ramazan mübarek günde. Her yer yemyeşil, yağmurluk, bereket içinde.
Şöyle çağlaları da göstereyim artık. Yavaş yavaş oluşuyorlar. Zaman çünkü geldi artık. Nisan'dayız şu an, Nisan ayındayız. Bunu hemen taze çekeceğim bu şekilde. Hemen bugün çekip akşamüstü yayınlayacağım videomu. Günlük görün diye. Evet, bunlar da bızağlarımız. Bu Narin kızımın bızağısı. Bu da Fıstık kızımın. İki senedir bekliyorduk. Bu sene mucize kızımızı doğdu, mucize gibi. Bu aşı yaptırmıştık. Bu normal bizim buradaki inek e, öküzlerden. Çok ama gerçekten çok güzel, çok şeytan gibidir. Maşallah demeyi unutmayın.
Maşallah kızlarıma.
Nazar değmesin. Kız, biri oğlan, biri kız. Bu oğlan. Bu ak kafalı da kızımız. Nazar değmesin, maşallah demeyi unutmayın. Şimdi artık videomuzu yavaş yavaş bitirelim. Şu şekilde gidelim. Evet, en son bızağlarımızı da gösterdim. Bu şekilde güzel bir manzara eşliğinde videomu artık yavaş yavaş son vereceğim. Bitireceğim videomu. Dere sesi de duyuyorsunuzdur mutlaka. Şırıl şırıl akıyor derelerimiz artık yağmurlardan sonra. Bugünlük de bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Özellikle kanalıma bir abone olsanız çok sevinirim. Videomu beğenmeyi unutmayın. Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.